I E L T S ne kadar zor olabilir ki?
Çok zor.
<laughs> Ya ama <laughs> korktum.
Adamlar önce bir, bir sene Avrupa'daki diğer ülkeleri geziyor. Çalışma hakları var. Biz niye bunu yapmıyoruz? Sonra fark ettim, durumumuz yok. Ekonomimiz yok. <laughs> Şu an tabii ki de yapamayız.
Süper. Peki bundan sonrasında aslında birazcık da doktora başvuruları geliyor. Doktora başvuruları birazcık yüksek lisans sonrasında çok zorlayıcı gibi düşünüyor birçok öğrenci. Şimdi zorlayıcı olduğunu aslında biz de söylüyoruz, biliyoruz ama ne kadar zorluyor, süreç nasıl aslında?
Ya yüksek lisansta biraz daha okulla konuşuyorsun. Okul senin e, belli şartlarına bakıyor. Okul ortalamana bakıyor. Üniversite ortalaman ne? Parasal durumuna bakıyor. Ondan sonra seni kabul edip ya da etmemeye karar veriyor. Ama doktora da bu biraz daha farklı oluyor. Çünkü doktora da birebir çalışacağın hocayla konuşmak zorundasın. Hocaya kendini anlatmak zorundasın. Hocaya ne istediğini aktarmak zorundasın. Bunlara baktığında şu oluyor. Aslında sen yüksek lisansta neyi öğrendiysen onu en iyi şekilde hocaya aktarmak zorundasın. Yani okul hocadan sonraki iş oluyor. Yani aslında bahsettiğimiz şey birebir farklı kültürlere sahip olan bir insana kendini anlatmak. Bu yüzden zorlayıcı zaten. İstediğin kadar param vardı doktorada. Adam ona bakmıyor. Adam benimle nasıl çalışabilirsin ona bakıyor. O yüzden para ya da diğer şeyler hep arka planda kalıyor. Kendini nasıl sunabildiğin önemli. Durum bu.
Özet gibi oldu. Çünkü Türkiye'de yüksek lisans bitmiş bile olsa burada doktora o kadar da kolay bir şey değil.
Evet.
Birçok öğrenci çift yüksek lisans yapmayı tercih ediyor o yüzden. Çünkü buranın biraz daha eğitim sistemini öğrenmek istiyor.
Bende de öyle aslında. Çift yüksek lisans. Burası benim ikinci yüksek lisansım.
Öyle mi?
Ama şöyle bir şey vardı çünkü ben orada yüksek, Türkiye'de yüksek lisans yapsam bile buraya doktoraya kabul edilemezdim. Bu gerçekliği göz ardı etmemek lazım. Çünkü bir referans mektubu almanız gerekiyor. Doktoraya başvurduğunuzda Türkiye'den ne kadar alırsanız alın, şu anda çok da önemli olmuyor bu referans mektupları. Bizim en iyi dediğimiz Türkiye üniversiteleri bile şu anda İngiltere'de çok da tanınmıyor. O yüzden İngiltere'de olmanız lazım.
Yani bugün kesinlikle her zaman söylüyorum. Bugün ODTÜ ve Boğaziçi'nin sıralamasına baktığımız zaman bir ilk sekiz yüz bin bandında olduğumuzu düşünelim. Ki burada gideceğiniz herhangi bir üniversite, evet, yani ilk yüz, ilk iki yüz, ilk üç yüz, yani hani beş yüzün altına inmiyor zaten üniversitelerin en kötü şeyi bile.
üç yüze başvuruyorsunuz, <laughs> iki yüze başvuruyorsunuz. Tabii.
O zaman da doğrudan sıralamalar ön plana çıkıyor. Sıralamalar, akademik makaleler. Zaten bunların hepsi birbiriyle doğru orantılı oluyor biraz.
Aynen öyle. Zaten burada bir üniversitede hocanızdan referans aldığınızda, Türkiye'de çok üzülerek söylüyorum, evet gerçekten öyle. Bir normalde işte araştırma görevlisinin referansı Türkiye'deki bir profesörden daha üst sayılıyor. Yani üzgünüm ama bu ne yazık ki böyle. Yani o yüzden, çünkü adam şuna bakıyor, İngiltere'deki bir üniversitede, İngiltere'deki Bir üniversitenin İngiliz ya da herhangi bir şekilde bir araştırma görevlisi. Yani birçok şeyi kanıtlamış demek yani.
Peki siz de yurt dışına ışınlanmak için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Aşağıdaki butona tıklamanız yeterli olacak. Biz artık yemeğimize geçiş yapıyoruz.
Emin miyiz? Geçemeyiz. <laughs>
Işınlanmak için sadece butona tıklamanız yeterli olacak. Birlikte şık atalım.
Ne yapalım?
Şöyle şık yaptık.
<laughs>